Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine pratik kahvelerimizin yanına canımız çikolata çektiği zaman çok rahat bir şekilde en lezzetini, en kalitelisini, en tatlısını yapabileceğimiz bir tarif vereceğiz. İlk olarak robotumuzun içerisine bir paket yani üç yüz elli gram kakaolu gofretimizi alıyoruz. üç yüz elli gram gofretimizi iki parça halinde robotumuza koyup güzelce çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gofretimizi güzelce robotumuzda çektik. Şimdi ardından robotumuzun içerisine yarım su bardağı cevizimizi ekleyip cevizlerimizi de ufalıncaya kadar güzelce çekiyoruz. Cevizimizi de güzelce çektikten sonra diğer bir kabımıza almış olduğumuz gofretlerimizi öncelikle kaşık yardımıyla yine güzelce eziyoruz. Ardından kabımızın içerisine çekmiş olduğumuz cevizlerimizi ekleyip yine güzelce birbiriyle homojen oluncaya kadar güzelce karıştırıyoruz. Elimizi ayçiçek yağına değdirdikten sonra yuvarlak haline getirip küçük küçük yuvarlak bezeler halinde güzelce karışımımızı yuvarlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz karışımımızı güzelce toplar haline getirdik. Şimdi bu yapmış olduğumuz toplarımızı buzdolabımızın içerisine alacağız. Orada on beş dakika boyunca beklettikten sonra diğer aşamalarımıza devam edeceğiz. Yapmış olduğumuz toplarımız dolapta soğurken şimdi de yüz gram çikolatamızı benmari usulü güzelce sıcak suyun üzerinde eritme aşamasına geçiyoruz. Çikolatamızı güzelce erittikten sonra içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yağımızı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı çekilmiş olan fıstık içimizi ekleyip tekrardan çikolatamızı güzelce karıştırıyoruz. Çikolatamızı güzelce karıştırdıktan sonra dolaptan çıkarmış olduğumuz toplarımızı çikolataya güzelce buluyoruz. Toplarımızın dışını çikolatayla kapladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tabağımızın içerisine alıyoruz. Burada toplarımızı çikolataya buladıktan sonra tabağımızın üzerine yağlı kağıt serme işlemine özen gösterelim. Yağlı kağıt sermeden direkt olarak tabağın üzerine koyar isek çıkartmada sıkıntı yaşarız. Yağlı kağıdın üzerine güzelce yapmış olduğumuz toplarımızı çikolataya bulayıp diziyoruz. Evet dostlar, kakaolu gofretten elde etmiş olduğumuz çikolatalı toplarımızın tadım testini yaptık. Tadım testimizden gayet geçerli bir not aldı. Sizlere sunabileceğimiz, sizlere videoda gösterebileceğimiz, tarifini verebileceğimiz bir tarif elde etmiş olduk. Sizler de bu vermiş olduğumuz tarif ile bu lezzetli çikolatalı topları elde edebilirsiniz. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu konuda kullanmış olduğunuz kakaolu gofretin kaliteli olmasına dikkat edin. Eğer ki çok kaliteli bir gofret kullanmaz iseniz istediğiniz lezzeti ve kıvamı elde edemeyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.